İki kişi sonra.
Tara. Bir tane daha var.
Çok güzel.
Aa vur lan. Bir daha dön vur.
Helal be.
Kaçın arkadaşlar. Helal olsun be. Ulan ne oynadık be.
Çok iyi.
Allah'ım
Pasa bak, bastığımız anda hemen vuruyorlar ya.
Ya bastım pasa gördünüz. Bar doldu alttan size görünüyor.
Evet, Helal Hamdullah.
iki, iki kere iki kere X'e bas ya da neyse Atıyor.
Hamdullah. Nasıl
Nereye nasıl vurdun ya?
Köşe, köşe bayrağıyla.
Hamdullah her gün bir şey deniyor ya.
Köşe bayrağıyla vergaç yaptı. Sağlamcı oyun tarzını seçti. Oy bomboş Osman. Of!
Zekeriya.
Gel buraya gel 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 gel. Ben bir selfie çekin sen.
Öpücük attı ya.
Veysel abi boş geçme.
Zekeriya abi dünyayı uzatmış.
Boş geçmedi. Müthiş bir vuruş. Allah helal.
Aa Ares öldü. Öyle.
Nasıl basıyor? Ya şuradan sağ çıkana helal olsun mu?
Kim kaldı abi?
Kim kaldı abi? Üstü çoban da düştü Raki Baba.
Raki Baba.
Maçlar kazandı ya.
Raki Baba tabi affetmez.
Şu ölülere bakar mısın?
Yakın dövüşü affetmez Raki Baba.
Tabii abi. Raki Baba.
Tutmaçların takımıymış bu arada bu.
Bizim birini de
Cozar, Cozar kaldırın.
Vardı, onu öldürebilirim.
Helal, helal be. Cozar alan dışına koşuyor, kör oldu.
Ben öldürdüm.
Ezon, Ezon, git Ezon. Aa öldü tamam.
Allah'ım kör oldu alan dışına.
Lan İbrahim ne oldu lan? Lan İbrahim.
Allah şuraya
Ulan ya, ulan, ulan İbrahim nasıl öldünüz öyle ya? Ya, ya, ya burada klas oyuncular kendini belli eder arkadaşlar.
Ne attı lan?
Biliyor musunuz bak?
Ya?
Klas oyuncular kendisini bu, harit bu haritada kendini belli eder bak.
ya, da.
Klas oyuncular hadi bakayım.
Bu şeyi nasıl çeviriyor? Ha.
Lan! Ya nasıl ya?
Ya aha girdi tamam.
Allah Allah.
İki atışta. İki atışta girdi.
ya,
Yok ya. Tek atan yok ya kes.
Tek sandım ya böyle bağırınca çar.
Ne oldu lan?
Ben o eve gidiyorum ya.
Bir E S de benden yedi, bir daha yedi.
Lan lan neyse. Ya.
Pardon Suat bunu.
Abi ne güzel adamı tavama.
Kontrol edemedim. Kontrol edemedim.
Ya adama tavama sıktır dedim, üstüne beni ezdin. Eğlence yarım kaldı ya.
Oyundan geliyor.
Gruptan konuşuyor o zaman.
He.
Allah Allah. Allah Allah.
Bakın bak o pozisyonda. Durduğu yerde zıplıyor sadece. Ya.
Abi daha ne yapayım ya?
Örnek bakınız.
Ya ver şu topu bana at artık, Allah aşkına bana verin şu topu. Neymiş ya?
Abi krize gireceğim. Bu adamın zıplaması doksan yedi.
Görüş kısıtlanıyor.
Kör oldum sandınız, ne oldu?
Son otuz saniye.
Nasıl ya?
İkisini de vurursan evet sen de. Üçünü de.
Bir düşman kaldı.
Diğerinin de canı az. Onu vur. Koş vur.
Vallahi ekber. Vallahi ekber. Oha.
Topu ona sıktı. Osman gelsene.
Gel.
Ben kaçar.
Gel.
Ben burada çalışıyorum, sonra da ağaçları yumurtluyorum.
Kim çizdi onu? Yolu kim çizdi abi?
Ceketimi asıp geri indiriyorum. Ceketimi asıyorum.
Ama şimdi öyle olmaz. Kaptan. <laughs>
Nasıl olur?
Yaldır yaldır. Eren. Ya İbrahimlerin takımı çok güçlü bu arada. Maviler ve İbrahimler.
Derken İbrahim düşüyor.
<laughs> Ama bu takım harbi güçlü.
Yine
Bunu kaldırırlar ya.
Yine bir nazar taktiği.
Ponçik Eren. Helal lan.
İbrahim öldü. <laughs> Ponçik Eren'i bir övsene.
Ponçik Eren burayı net alır.
İçerideyim.
Enes ver. Bana ver. Bana ver.
Attın attın attın. Lan lan lan. Attım sana attım. Ronaldo asisti.
Gel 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 gel. Bravo bravo. Ronaldo bravo Ronaldo.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Topu alıp çizgiye götürmekle utanmadım mı?
Şut gücü sıfır herhalde ki şuta bak ya. Allah'ım yarabbim.
Dur ben bir şeye bakacağım ya şu.
Ya şunun çatısında genelde adam oluyor.
Vurdun mu?
Yok abi adam bana bir açtım bana bakıyor.
Solundan mı? Solundan mı? Solundan mı?
Bekle ben de bakıyorum.
Solundan mı?
Abi şu karşı şey sağımda karşı mavi binanın çatısında.
Abi biraz daha iç, içe kat edelim. İçe kat edelim biraz daha yürüyerek.
Ulan adam tam yerinden bakıyor, bir açtım ya.
Durun geliyorum, durun durun durun.
Hadi bakayım madem düello istiyorsun ha, hızlı olan kazansın. Bana gölgesinden bile hızlı derlerdi.
Uy.
Bir şeye bakıyorum, chat geliyor hemen.
beş mi?
İkinciye girdireceksin bunda. Daha direkt bak, hemen yapıyoruz. Hemen yapıyoruz. Şuradan yumuşak bir vuruş.
Ama o dışarı giden nasıl gitti ya?
Vallahi bu haritada da dışarı atmazsın ya.
şekilde.
Birazcık düşünerek at.
Aha attı bir de vallahi.
Buraya atmanın bir klaslığı var.
The Fate çok iyi ya. The Fate çok iyi.
Bunu her oyuncu atamaz.
Nazar edin ya.
Klas oyuncular atar.
Attım. Girecek mi?
Bu ne abi, herkes bir atmış ya.
Abi nasıl attı herkes Ya?
Osman hariç. <laughs>
Biz hala gidiyor.
Topla yukarı çıkmasın Osman.
Sis atayım da korksun abi.
İçeri girerse öldürürüm. İçeri girerse öldürürüm. Aşağıdan girerse öldürürüm.
Sis at da adam bilgisayarı katsın.
Şuraya da at sisi.
Sis de her yer adam bilgisayarı katsın.
Düştü biri.
Çok güzel.
Abi Twitch'i vurduğun iyi oldu bu arada.
Güzel abi.
Çok az, çok az canı var. Çok az canı var. Dudu Oliver'in çok az canı var.
Rakip bilgisayarı kastırma
Alt katta, alt katta.
Alt katta mı?
Hayır, bir altınız alan merdivenden gelecek.
Merdivende mi?
Dudu Oliver. Evet. Çok az canı vardı.
Tete. Bir şeyler yap.
Abi merdivene bakınsana merdivene.
Melihcan halleder ya. Melihcan'a güveniyorum.
Hepsi teleportta, hepsi teleportta.
Oy! Melihcan sana helal olsun şu oyuna.
Spike'ı yerleştirdim.
Dört mermim var lan. Oy Melihcan. Helal lan.
Çözüyor biri. Biri çözüyor abi.
Oy! Bela. Adam tam. Tam bir başa bela.
Tyson bir yavaş yan şey gibi. Kötü gibi.
Buradan da gelecek.
Tekrar arkan arkan. Aa,
Abi silah nasıl üstüne tutuyor ibreyi lan?
tabancaya
Mesut gitti ya.
Oy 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 hayır. Burada aksiyon geliyor. Aksiyon geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Ya
Ne oluyor lan?
Ama adamın yanında çete geçti ya. Allah'ım ya. Muhittin abi canını seviyorsan tersine koş. Muhittin abi nereye gidiyor?
Bir şey değil mi? İleride şans var.
Aynen, içer, ileride şans faktörü var ama bu benim işime gelmiyor ki. En fazla iki vuruş oluyor yani. Bana üç lazım.
Yokmuş lan. O diğer haritanın şeysiymiş.
Oy!
Ya abi bu ne?
Beceri haritası. Net beceri haritası bu. O nasıl pas lan? Kaleci var burada. Kaleci var burada.
Kaleci.
Kaleci.
Abi vurdum.
Helal be, helal be.
At onu artık, helal olsun be. Helal olsun takım be.
Son zıplama neydi?
Satma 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 satma.
Şimdi. Helal kale, helal kale.
Son zıplama neydi Allah aşkına? Bekle abi. Gördün mü bak bu kadar. Gel.
Çok güzel.
Öldü.
Gel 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 gel.
Öldü. Solda hemen solda bir tane daha var. Çok güzel. Bombayı alıp gelmem lazım benim.
Şimdi Q atacağım. Riske gerek yok. Bir, abi kişi. O zaman şov zamanı. Çekil abi. Ya bunu, bunu, bunu bir öğrenmemiz lazım. Koş koş.
Umut. Biliyorlar artık buradan birinin oldu.
Gözlerini Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne oldu ya? Abi ya. Ben molotof'a öldüm ya. Neyse, ümidimizi kaybetmiyoruz. Ümidimizi kaybetmiyoruz.
ah,
Osman neredeyse tek atıyordun.
Oy. Şu şekilde.
Bu mu yani?
Yani ben daha ne yapayım arkadaşlar, anladınız mı? Ben daha nasıl oynayayım bu oyunu yani?
Şu şekilde.
Hayda.
Aa bu ne? Ben nereye gittim?
Ya niye sekiyorsun ya?
Ora nereye? Ha, Ha, Zarki'ye gidiyorum ben ya direkt.
Giden olmadı oraya.
Ben Zarki'ye çıkış yapacağım ya. Harita zaten Zarki'de abi, eminim.
Aynen.
Abi bu ne abi? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne abi ya?
Burada iniyorum Osman, sen devam et.
Tamam.
Alana bak ya.
Ağzıma vurdu, ağzıma vurdu ya. Bak bak Sağdan
Bir dakika. Kaç metre ora? Kaç metre buradan ora?
Bak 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 bak.
yüz, iki yüz, üç yüz. Tamam.
Oy oy oy, ben kaçar, ben kaçar. <laughs>